on bir Ticari Kazancın İstisnaları. Bu analitik çalışmada, Gelir Vergisi Kanunu kapsamında çeşitli ticari faaliyetlerden elde edilen kazançlara uygulanan istisnaları ayrıntılı olarak ele almaktadır. Her bir istisnanın kapsamı, şartları, yasal dayanakları ve uygulamaya yönelik önemli detayları aşağıda sunulmuştur. üç bir P T T acentalarında kazanç istisnası. P T T acenteliği faaliyetinden elde edilen kazançlar, gelir vergisinden istisna tutulmuştur. Ancak bu istisna, Gelir Vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesi uyarınca tevkifat, stopaj, yoluyla ödenecek vergiyi etkilememektedir. Dolayısıyla, bu kazançlar üzerinden tevkifat yapılması gerekmektedir. üç iki Sergi ve panayır istisnası. Dar mükellefiyete tabi olanların, hükümet izniyle açılan sergi ve panayırlarda yürüttükleri ticari faaliyetlerden elde ettikleri kazançlar gelir vergisinden muaftır. Bu istisnadan yararlanılabilmesi için temel şart, dar mükellefin Türkiye'de başka bir iş yeri veya daimi temsilcisinin bulunmamasıdır. üç üç Serbest bölgelerde elde edilen kazançlara ilişkin istisna. Serbest bölgelerdeki faaliyetlerden elde edilen kazançlara yönelik istisnalar, farklı düzenlemeler ve tarihlerle şekillenmiştir. altı Şubat iki bin dört tarihinden önce ruhsat alanlar, beş bin seksen dört sayılı kanunun yürürlüğe girdiği altı Şubat iki bin dört tarihinden önce faaliyet ruhsatı almış olan mükelleflerin, serbest bölgelerdeki faaliyetlerinden elde ettikleri kazançlar, ruhsatlarında belirtilen süreyle sınırlı olmak kaydıyla gelir vergisinden istisnadır. Üretim faaliyetleri, beş bin sekiz yüz on sayılı kanun ile yapılan değişiklikle, serbest bölgelerde üretim faaliyeti yürüten mükelleflerin, bu bölgelerde imal ettikleri ürünlerin satışından elde ettikleri kazançlar, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğinin gerçekleştiği tarihe kadar gelir vergisinden istisna edilmiştir. Bu istisna, Gelir Vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesi ve Kurumlar Vergisi Kanunu'nun on beşinci ve otuzuncu maddeleri uyarınca yapılacak vergi tevkifatını etkilemez. Hizmet işletmeleri, genişletilmiş kapsam yirmi dört Şubat iki bin on yedi tarihinden itibaren geçerli olmak üzere, serbest bölgelerde faaliyet gösteren bazı hizmet işletmelerinin kazançları da istisna kapsamına alınmıştır. Bu işletmeler şunlardır. Faaliyet alanları, bakım, onarım, montaj, demontaj, elleçleme, ayrıştırma, ambalajlama, etiketleme, test etme, depolama. Şartlar. Bir hizmetin tamamının, Türkiye'de yerleşik olmayan kişilere veya işyeri, kanuni ve iş merkezi yurt dışında bulunanlara verilmesi. iki Hizmete konu olan malların serbest bölgelerden Türkiye'ye herhangi bir yolla girmeksizin doğrudan yabancı bir ülkeye gönderilmesi. üç dört Kreş ve gündüz bakım evleri ile eğitim ve öğretim işletmelerinde kazanç istisnası.
Özel kreş, gündüz bakımevi ve özel okulların işletilmesinden elde edilen kazançlar için belirli şartlarla gelir vergisi istisnası getirilmiştir. Kapsam: özel kreş ve gündüz bakım evleriyle okul öncesi, ilk öğretim, özel eğitim ve orta öğretim özel okulları. Süre, istisna, kurumların faaliyete geçtiği vergilendirme döneminden başlayarak beş vergilendirme dönemi boyunca uygulanır. Uygulama esasları, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından, ilgili bakanlığın görüşü alınarak belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde yürütülür. Başvuru şartının kaldırılması, iki yüz doksan beş seri nolu gelir vergisi genel tebliğ ile yapılan değişiklikle, yirmi üç Aralık iki bin on altı tarihinden itibaren istisnadan yararlanmak için Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvuru yapma şartı kaldırılmıştır. Mükellefler, kurum açma izin belgesiyle faaliyete geçtikleri dönemden itibaren bu istisnadan doğrudan yararlanabilirler. Beyanname yükümlülüğü, istisnadan yararlanan işletmelerin yıllık gelir vergisi ve geçici vergi beyannamesi verme yükümlülüğü devam etmektedir. İstisna kapsamındaki gelirler, yıllık gelir vergisi beyannamesinde istisna edilen kazançlara ilişkin bildirim bölümünde, geçici vergi beyannamelerinde ise istisna kazançlara ait bildirim bölümünde gösterilmelidir. üç beş Genç girişimcilerde kazanç istisnası. Genç girişimcileri desteklemek amacıyla, belirli şartları taşıyan kişilerin ticari, zirai veya mesleki faaliyetlerinden elde ettikleri kazançların bir kısmı gelir vergisinden istisna edilmiştir. Hedef kitle, ticari, zirai veya mesleki faaliyeti nedeniyle ilk defa gelir vergisi mükellefi olan ve mükellefiyet başlangıç tarihinde yirmi dokuz yaşını doldurmamış tam mükellef gerçek kişiler. İstisna süresi, faaliyete başlanılan takvim yılından itibaren üç vergilendirme dönemi. İstisna tutarı, elde edilen kazançların, gelir vergisi tarifesinin ikinci diliminde yer alan tutara kadar olan kısmı istisnadır. Bu tutar iki bin yirmi dört takvim yılı için iki yüz otuz bin Türk Lirası olarak belirlenmiştir. bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren elde edilen kazançlara uygulanır. Yararlanma şartları, aşağıdaki şartların tamamının birlikte sağlanması zorunludur. Açıklama. bir. İşe başlamanın kanuni süresi içinde bildirilmesi. iki. Girişimcinin işin başında bilfiil çalışması ya da işi bizzat sevk ve idare etmesi, çırak, kalfa çalıştırmak veya seyahat, hastalık gibi zorunlu ayrılmalar bu şartı bozmaz. üç. Faaliyetin adı ortaklık veya şahıs şirketi bünyesinde yapılması halinde, tüm ortakların işe başlama tarihi itibarıyla istisna şartlarını taşıması. dört.
Faaliyetin, durdurulmuş veya devam eden bir işletmenin ya da mesleki faaliyetin eş veya üçüncü dereceye kadar, bu derece dahil, kan veya kayın hısımlarından devralınmamış olması, ölüm nedeniyle eş ve çocuklar tarafından devralınması hariç. beş. Mevcut bir işletmeye veya mesleki faaliyete sonradan ortak olunmaması. Önemli notlar. Kazanç elde edilmese veya kazanç istisna haddinin altında kalsa bile yıllık gelir vergisi beyannamesi verilmesi zorunludur. İstisnadan yararlanılan tutarın, örneğin iki bin yirmi dört için iki yüz otuz bin Türk Lirası, altında kazanç elde edilmesi durumunda, kullanılmayan istisna tutarı bir sonraki yıla devredilemez. Bu istisnanın, Gelir Vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesi uyarınca yapılacak vergi tevkifatına bir etkisi yoktur. üç altı Basit usulde tespit olunan kazançlarda gelir vergisi istisnası. Kazançları basit usulde tespit edilen mükelleflerin, Gelir Vergisi Kanunu'nun kırk altıncı maddesine göre hesaplanan kazançlarının tamamı gelir vergisinden istisnadır. üç yedi Sosyal içerik üreticiliği, internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden sunulan hizmetler ile mobil cihazlar için uygulama geliştiriciliğinde kazanç istisnası. Dijital ekonomiye yönelik olarak getirilen bu istisna, belirli faaliyetlerden elde edilen kazançları kapsamaktadır. Başlangıç kapsamı, bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren. İnternet ortamındaki sosyal ağ sağlayıcıları üzerinden metin, görüntü, ses, video gibi içerikler paylaşan sosyal içerik üreticilerinin kazançları. Akıllı telefon veya tablet gibi mobil cihazlar için uygulama geliştirenlerin, elektronik uygulama paylaşım ve satış platformları üzerinden elde ettikleri kazançlar. Genişletilmiş kapsam, bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren. Yukarıdakilere ek olarak, internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden verilen bireysel kurs, eğitim, veri işleme ve geliştirme, ürün tanıtımı gibi hizmetlerden sağlanan kazançlar. Uygulama şartları. bir Türkiye'de kurulu bankalarda bir hesap açılması zorunludur. iki Bu faaliyetlere ilişkin tüm hasılatın münhasıran bu hesap aracılığıyla tahsil edilmesi gerekir. Vergilendirme yöntemi, bankalar, bu hesaba aktarılan hasılat tutarı üzerinden, aktarım tarihi itibarıyla yüzde on beş oranında gelir vergisi tevkifatı yapmakla yükümlüdür. Bu tevkifat nihai vergidir ve ayrıca doksan dördüncü madde kapsamında tevkifat yapılmaz. İstisna sınırı ve beyanname. İstisna kapsamındaki kazançlar toplamı iki bin yirmi dört yılı için üç milyon Türk lirasıyı aşarsa, mükellefin yıllık gelir vergisi beyannamesi vermesi gerekir. Bu sınırı aşanlar veya hasılatın tamamını belirtilen banka hesabı üzerinden tahsil etmeyenler için doksan dördüncü madde kapsamında tevkifat yapma yükümlülüğü doğmaz, ancak beyanname verme yükümlülüğü devam eder.
Diğer hususlar, mükelleflerin bu istisna kapsamı dışındaki faaliyetlerinden gelir elde etmeleri, bu istisnadan yararlanmalarına engel teşkil etmez. Şartların ihlal edildiğinin tespiti halinde, eksik ödenen vergi, vergi ziyanı cezası ve gecikme faizi ile birlikte tahsil edilir. üç sekiz Teknoloji geliştirme bölgelerinde yapılan faaliyetler sonucu elde edilen kazançlara ilişkin istisna. dört bin altı yüz doksan bir sayılı kanun uyarınca, teknoloji geliştirme bölgelerinde, Teknopark, faaliyet gösteren mükelleflerin, münhasıran bu bölgelerdeki yazılım, tasarım ve Ar-Ge faaliyetlerinden elde ettikleri kazançlar otuz bir Aralık iki bin yirmi sekiz tarihine kadar gelir vergisinden istisna edilmiştir. Bu istisna, mükellefin faaliyete başlama tarihinden bağımsız olarak uygulanır. üç dokuz Türk Uluslararası Gemi Siciline kayıtlı gemilerin işletilmesinden ve devrinden elde edilecek kazançlara ilişkin istisna. dört bin dört yüz doksan sayılı kanun kapsamında, Türk Uluslararası Gemi Siciline, T U G S, kayıtlı gemi ve yatların işletilmesinden ve devrinden elde edilen kazançlar gelir vergisinden istisnadır. Devir kapsamı, istisna, gemi ve yatların T U G S A bir başkası adına tescil edilmek üzere devrini de kapsar. Ayrıca yirmi yedi Ocak iki bin on yediden itibaren, T U G S A kayıtlı gemi ve yatların bu sicilden terkin edilerek başka bir sicile kaydedilmesi veya başka yollarla devredilmesi sonucu doğan kazançlar da istisna kapsamındadır. İstisna dışı faaliyet, T U G S A kayıtlı gemi ve yatların yüzer otel veya restoran gibi işletmecilik faaliyetlerinde kullanılması durumunda elde edilen kazançlar, gemi işletmeciliği faaliyeti sayılmadığından bu istisnadan yararlanamaz. üç on Sınai mülkiyet haklarından elde edilen kazançlara ilişkin istisna. Türkiye'de yapılan Ar-Ge, yenilik ve yazılım faaliyetleri sonucu ortaya çıkan buluşlardan elde edilen belirli kazanç ve iratların yüzde ellisi, bir Ocak iki bin on beş tarihinden itibaren gelir vergisinden istisna edilmiştir. Temel şart, istisnanın uygulanabilmesi için, buluşa kaynaklık eden Ar-Ge, yenilik ve yazılım faaliyetlerinin Türkiye'de gerçekleştirilmiş olması zorunludur. İstisna kapsamındaki kazançlar. Buluşların kiralanmasından elde edilen kazanç ve iratlar. Buluşların devri veya satışından elde edilen kazançlar. Buluşların Türkiye'de seri üretime tabi tutularak pazarlanmasından elde edilen kazançlar. Türkiye'de gerçekleştirilen üretim sürecinde kullanılan patentli veya faydalı model belgeli buluşa atfedilen, ürün satışından elde edilen kazanç kısmı. Buluşa yönelik hakların ihlali sonucu elde edilen gelirler ile buluş nedeniyle alınan sigorta veya diğer tazminatlar. Önemli kısıtlama, bu istisnadan yararlanan mükellefler, aynı kazançları için dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu'nda yer alan istisnadan ayrıca yararlanamazlar. üç on bir Yatırım indirimi.
Yatırım indirimi istisnası bir Ocak iki bin altıda yürürlükten kaldırılmış olsa da geçiş dönemi hükümleri devam etmektedir. Anayasa Mahkemesi'nin dokuz Şubat iki bin on iki tarihli kararıyla, yatırım indirimi istisnasını ilgili kazancın yüzde yirmi beşini aşamaz şeklinde sınırlayan hüküm iptal edilmiştir. Bu karar neticesinde, iki bin on bir ve takip eden vergilendirme dönemlerinde elde edilen ticari kazançlara herhangi bir yüzde sınırlaması olmaksızın yatırım indirimi istisnası uygulanabilmektedir. üç on iki Yabancı paraların ve altın hesaplarının Türk lirası mevduat ve katılma hesaplarına dönüştürülmesinden elde edilen kazançlara ilişkin istisna. Bilanço esasına göre defter tutan gelir vergisi mükelleflerinin döviz ve altın hesaplarını Türk lirasına dönüştürmelerini teşvik amacıyla getirilen istisnalar şunlardır. A otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihli bilançodaki yabancı paralar, bu tarihteki bilançoda yer alan yabancı paraların otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar T L'ye çevrilmesi ve en az üç ay vadeli T L mevduat katılma hesaplarında değerlendirilmesi durumunda. Kur farkı kazançlarının, geçici vergi dönemi sonu değerlemesi ile dönüşüm tarihi arasına isabet eden kısmı. Vade sonunda elde edilen faiz, kar payları ve diğer kazançlar gelir vergisinden istisnadır. Altın hesapları, otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihli bilançodaki altın hesapları ile bu tarihten sonra açılacak işlenmiş hurda altın karşılığı altın hesaplarının otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar T L'ye çevrilmesi ve en az üç ay vadeli T L mevduat katılma hesaplarında değerlendirilmesi durumunda. Dönüşüm tarihinde oluşan kazançlar. Vade sonunda elde edilen faiz, kar payları ve diğer kazançlar gelir vergisinden istisnadır. C otuz bir üç iki bin yirmi iki ve sonraki tarihli bilançolardaki yabancı paralar, Cumhurbaşkanı yetkisiyle uygulama genişletilmiştir. otuz bir Mart iki bin yirmi iki, otuz Haziran iki bin yirmi iki, otuz Eylül iki bin yirmi iki, otuz bir Aralık iki bin yirmi iki, otuz bir Mart iki bin yirmi üç ve otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihli bilançolarda yer alan yabancı paraların otuz Haziran iki bin yirmi dört'e kadar T L'ye çevrilmesi ve en az üç ay vadeli hesaplarda değerlendirilmesi durumunda, vade sonunda elde edilen faiz, kar payları ve diğer kazançlar vergiden istisnadır. Yenilenen hesaplar, bu istisnalar, otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar vade sonunda yenilenen hesaplar için de geçerlidir. üç on üç Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Kanunu kapsamında düzenlenen ürün senetlerinde kazanç istisnası. beş bin üç yüz sayılı kanun kapsamında düzenlenen ürün senetlerinin elden çıkarılmasından doğan kazançlar, otuz bir Aralık iki bin yirmi sekiz tarihine kadar gelir ve kurumlar vergisinden istisna edilmiştir. Bu kazançlar için doksan dördüncü madde kapsamında tevkifat yapılmaz ve münhasıran bu kazançları elde eden gelir vergisi mükellefleri tarafından yıllık beyanname verilmez.
üç on dört Hizmet erbabına pay senedi verilmek suretiyle sağlanan menfaatlerde ücret istisnası. Teknogirişim şirketlerinin çalışanlarına pay senedi vermesini teşvik etmek amacıyla ücret istisnası getirilmiştir. Yürürlük tarihi, iki Ağustos iki bin yirmi dört. Kapsamındaki işverenler, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca belirlenen kriterlere göre teknogirişim şirketi niteliğini haiz işverenler. İstisna konusu, hizmet erbabına bedelsiz veya indirimli olarak verilen ve ücret sayılan pay senetleri. İstisna tutarı, pay senedinin verildiği tarihteki rayiç değerinin, çalışanın o yıldaki bir yıllık brüt ücret tutarını aşmayan kısmı gelir vergisinden istisnadır. İstisnanın geri alınması, hizmet erbabı, bu şekilde edindiği pay senetlerini belirli süreler içinde elden çıkarırsa, istisna edilen vergi işverenden geri alınır. Elden çıkarma süresi. Geri alınacak vergi oranı. İktisap tarihinden itibaren üç tam yıl içinde. İstisna edilen verginin yüzde yüzü. dört ila altı yıl içinde. İstisna edilen verginin yüzde yetmiş beşi. yedi ila on iki yıl içinde. İstisna edilen verginin yüzde yirmi beşi. Geri alma usulü, geri alınan vergi için vergi ziya cezası uygulanmaz, ancak gecikme faizi ile birlikte işverenden tahsil edilir. Zaman aşımı, istisna nedeniyle zamanında alınmayan vergilere ilişkin zaman aşımı süresi, pay senetlerinin hizmet erbabı tarafından elden çıkarıldığı tarihi takip eden takvim yılının başından itibaren başlar. Soru ve cevaplar. birinci P T T acenteliği faaliyetinden elde edilen kazançlar gelir vergisinden istisna mıdır ve bu durum tevkif suretiyle ödenecek vergiyi etkiler mi? Evet, P T T acenteliği faaliyetinden elde edilen kazançlar gelir vergisinden istisnadır. Ancak bu istisnanın, Gelir Vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesi uyarınca tevkif suretiyle ödenecek vergiye etkisi yoktur. İkinci dar mükellefiyete tabi olanların sergi ve panayırlardan elde ettikleri ticari kazançların gelir vergisinden istisna olabilmesi için hangi iki temel şart gereklidir? İstisnanın uygulanabilmesi için dar mükelleflerin hükümetin izniyle açılan sergi ve panayırlarda faaliyet göstermeleri ve Türkiye'de başka bir iş yeri veya daimi temsilcilerinin bulunmaması şarttır. Üçüncü serbest bölgelerde üretim faaliyeti gösteren mükelleflerin, imal ettikleri ürünlerin satışından elde ettikleri kazançlar hangi tarihe kadar gelir vergisinden istisnadır? Avrupa Birliği'ne tam üyeliğin gerçekleştiği tarihe kadar gelir vergisinden istisnadır. Dördüncü özel kreş ve gündüz bakım evleri ile özel okulların işletilmesinden elde edilen kazançlar, faaliyete geçilen vergilendirme döneminden itibaren kaç vergilendirme dönemi boyunca gelir vergisinden istisnadır? İstisna, kreş, gündüz bakım evleri ve okulların faaliyete geçtiği vergilendirme döneminden itibaren beş vergilendirme dönemi için geçerlidir.
beşinci. Genç girişimci kazanç istisnasından yararlanmak için mükellefiyet başlangıç tarihi itibarıyla kaç yaşını doldurmamış olmak gerekmektedir? Mükellefiyet başlangıç tarihi itibarıyla yirmi dokuz yaşını doldurmamış olmak gerekmektedir. altıncı iki bin yirmi dört takvim yılı için genç girişimcilerin elde ettikleri kazançların ne kadarlık kısmı gelir vergisinden istisna tutulmuştur? iki bin yirmi dört takvim yılı için gelir vergisi tarifesinin ikinci diliminde yer alan tutar olan iki yüz otuz bin Türk Lirası'ya kadar olan kısmı istisnadır. yedinci Sosyal içerik üreticiliği ve mobil cihazlar için uygulama geliştiriciliği kazanç istisnasından faydalanmak için hasılatın tamamının nereye tahsil edilmesi zorunludur? İstisnadan faydalanabilmek için Türkiye'de kurulu bankalarda bir hesap açılması ve bu faaliyetlere ilişkin tüm hasılatın bu hesap aracılığıyla tahsil edilmesi gerekmektedir. sekizinci Bankalar, sosyal içerik üreticiliği istisnası kapsamında açılan hesaplara aktarılan hasılat üzerinden yüzde kaç oranında gelir vergisi tevkifatı yapmakla yükümlüdür? Bankalar, bu hesaplara aktarılan hasılat tutarı üzerinden, aktarım tarihi itibarıyla yüzde on beş oranında gelir vergisi tevkifatı yapmakla yükümlüdür. dokuzuncu Teknoloji geliştirme bölgelerinde faaliyet gösteren mükelleflerin yazılım, tasarım ve Ar-Ge faaliyetlerinden elde ettikleri kazançlara yönelik istisna hangi tarihte sona erecektir? İstisna otuz bir Aralık iki bin yirmi sekiz tarihinde sona erecektir. onuncu Türk Uluslararası Gemi Siciline kayıtlı gemi ve yatların yüzer otel veya restoran olarak işletilmesi durumunda elde edilen kazançlar istisna kapsamında mıdır? Hayır, bu faaliyet gemi işletmeciliği faaliyeti kapsamında değerlendirilemeyeceğinden, elde edilen kazançların istisnadan yararlanması mümkün değildir. on birinci Türkiye'de gerçekleştirilen Ar-Ge faaliyetleri neticesinde ortaya çıkan buluşların kiralanması, devri veya satışı sonucu elde edilen kazançların yüzde kaçı gelir vergisinden istisna edilmiştir? Kazançların yüzde ellisi gelir vergisinden istisna edilmiştir. on ikinci Yabancı paraların Türk lirası mevduat ve katılma hesaplarına dönüştürülmesinden elde edilen kazançların istisna kapsamında olabilmesi için, elde edilen Türk lirası varlığın en az ne kadar süreyle vadeli hesaplarda değerlendirilmesi gerekmektedir? Elde edilen Türk lirası varlığın en az üç ay vadeli Türk lirası mevduat ve katılma hesaplarında değerlendirilmesi gerekmektedir. on üçüncü Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Kanunu kapsamında düzenlenen ürün senetlerinin elden çıkarılmasından doğan kazançlara ilişkin istisna uygulaması hangi tarihe kadar geçerlidir? İstisna otuz bir Aralık iki bin yirmi sekiz tarihine kadar geçerlidir. on dördüncü Teknogirişim şirketi niteliğindeki işverenlerce hizmet erbabına verilen pay senetlerinin istisna kapsamındaki tutarı aşması durumunda, istisnadan yararlanamayan verginin tahsili kimden yapılır? İstisna edilen vergi, vergi ziyanı cezası uygulanmaksızın gecikme faiziyle birlikte işverenden tahsil edilir.
on beşinci Hizmet erbabına verilen pay senetlerinin iktisap tarihinden itibaren üç tam yıl içinde elden çıkarılması halinde, istisna edilen verginin ne kadarı geri alınır? İstisna edilen verginin tamamı geri alınır. Analiz edilen kaynak. bir İlgili yürürlükteki mevzuat. iki Gib tarafından iki bin yirmi beş yılında yayımlanan Ticari Kazanç Rehberi. Ayrıca, daha ayrıntılı bilgi için bu rehberin orijinalinin okunması ve güncel düzenlemeler için ise ilgili güncel mevzuata mutlaka bakılması gerekir. Vergi Bilgisi kanalına abone olabilirsiniz. Saygılarımızla.